Ulan Oğuz, lan ne yapıyorsun lan burada? Aha bu kim lan? Lan sen kimsin lan? Bu ne biçim tip lan? Lan ne diyorsun Oğuz, hiçbir şey anlaşılmıyor. O ağzındaki ne lan öyle? Lan ne yapıyorsun? Aha burada ters mas lan ters maske değil misin lan sen? Lan konuşsana lan. Ulan bunun sesi çıkmıyor arkadaşlar. Benim kafam hadi balon gibi, ben çok konuşamıyorum da. Bu niye konuşamıyor lan? Ben bunun videosunda oynadım lan. Lan oğlum. Lan bana küstün mü lan? Lan Allah seni kahretmesin lan. Ters maske misin? Düz maske misin? Bilemedim. Oğlum sen kimsin lan? Patronsun. Patron. Patron kıyafeti lan bu. Nesin lan sen? Ya ben ben patron bebeğim, patron bebek. Ee, benim burada ailem vardı. Biz tatile gelmiştik. Sonra bir şeyler oldu. Kardeşimle bir yere geldik. Bizi öldürdüler ya. Lan ne tatili lan? Oğlum ne tatili lan? Oğlum. Oğlum siz lan. Lan bir dakika. Şu ormanın dışındaki ev sizin ev mi lan? Evet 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 o bizim ev işte. Biz orada tatil yapıyorduk. Niye, ne oldu ki o eve? Lan oğlum o evde kimse yok. Manyak mısın lan? Ev bomboş. Ben bir dün gece orada kaldım oğlum. Nasıl ya? Nasıl, bir dakika. Bir dakika bir dakika. Sen ölmüştün lan. Lan sen nasıl yaşıyorsun? Balon kafasın sen. Tamam seni hatırladım. Lan oğlum manyak mısın lan? Ben ölür müyüm lan hiç? Beni öldürmek için kafamı patlatmaları lazım lan manyak. <laughs> Ya şalakmışsın, niye işbirliği yapıyorsun? Biz burada gebereceğiz, sen hala işbirliği meşbirliği peşindesin kardeşim ya. Bizi buradan kurtarsana Allah için ya. Ya biz eve sıkıştık. Burada halit bir evdeyiz ya. Bu ne ya? Ev mi maya mı? Bunu bile bilemiyorum artık ya. Vallahi korkudan her şeyi unuttum ya. Lan oğlum korkma korkma, şimdi sizi kurtaracağım, merak etmeyin lan. Ulan şunlara bak, zavallılar nasıl da oturuyorlar ya. Lan Oğuz, sana da hiç yakışmamış oturmak. Git video çek, baby craft mı çekiyorsun? Ne çekiyorsun? Git çek lan. Ulan ters maske, sen de video çek de ben senin videonda ben de biraz oynayayım lan. Lan işsiz kaldım oğlum, buraya tıkıldım kaldım lan. Tatilcraft mıdır ne craft'tır? Lan arkadaş sen nasıl bir seri yapıyorsun böyle ya? Ya kardeşim ne şey işi kardeşim, ne şey işi, ben buraya tatil yapmaya geldim, başıma bir sürü bela geldi ya. Ya var ya, ya tatil yapmak gerçekten ne kadar zor bir şeymiş ya. Ya bu kadar zor mu ya? Ay oyun mesela sen kurtuldun diyelim. Hadi sen kurtuldun, tekrar yaşadın. Ki evde niye kimse yok? Ben onu çözemedim. Benim annem, babam, kardeşim vardı. Allah ben bilmem anne baba kardeş. Ben evde yattım. Evde mis gibiydi yani ya. Bir güzel bir çift kişilik bir yatakta uyudum yani. <laughs> Yani vallahi güzeldi yani. Sonra da geldim sizi kurtarmaya geldim yani. Ne yapaydım? Evde oturup sizi mi bekleyeydim? Tabii ki de arkadaşlarımı kurtaracaktım. Ama sen benim arkadaşım değilsin şimdi bak. Biraz şüpheleniyorum ha. Seni kurtarsam mı yoksa burada bıraksam da seni yeseler mi? Bilemedim yani. Lan kardeşim ne diyorsun sen? Beni tabii ki de kurtaracaksın. Beni bunu yem mi edeceksin ya? Lan Oğuz ne havlıyorsun oğlum? Allah Allah, köpek misin nesin, ne havlıyorsun deminden beri lan? Tamam ağzını açacağım. Bak havada aydınlanıyor ha. Bakayım şöyle, vallahi hava aydınlanmış arkadaşlar. Bunları nasıl kurtaracağız şimdi ya? Allah Allah. Gel bakalım. Gel bakalım. Kor. Efendim. Efendim patron. Efendim. Efendim. Igor, içeriden tuhaf tuhaf sesler geliyor Igor. Git bir bak bakalım ne oluyor. Tamam patron, tamam. Lan, lan oğlum, patron, duyuyor musun lan? Oğlum içeriden sesler geliyor lan. Ulan bizi yakaladılar galiba ha. Hemen saklanman lazım, hemen saklanman lazım. Yoksa işini bitirirler vallahi, bunlar çok tehlikeli. Ha biliyorum oğlum tehlikeli olduğunu. Benim ismim balon kafa. Baksana bu kafada neler neler biliyorum ben. Oho. O kadar çok bilgi var ki bu kafada. O yüzden kocaman balon gibi kafa olmuş. Neyse. Ben şimdi şurada o zaman bu nazarethane boşsa orada ölü taklidi yapayım. Tamam mı arkadaşlar? İnşallah beni yakalamazlar arkadaşlar. Yani yakalayacaklarını pek sanmıyorum. Bu Igor mudur nedir? Çok salak bir yardımcı. Yani beni hayatta yakalayamaz arkadaşlar. Neyse ben şurada bir ölü taklidi yapayım. Bakayım ne olacak. Şöyle uzanalım bakalım. Igor. Tamam patron. Evet evet patron. Yanına kazma al lan. Bir de içeridekilerden bir tanesini getir. Kazmayla kapısını kırarsın. Kazma olmadan çok uzun sürüyor. Tamam. Tamam patron. Şuradan aldım patron. Tamam. Hadi. Tamam. Tamam. Tamam patron. Lan ne bağırıyorsunuz lan? Bu aha. Bu ne lan? Oğlum bunun burada ne işi var? Ne diyorsunuz lan? <laughs> Ne işi var lan bunun burada? Ya geldi buraya ya. Ee, işte bizi kurtarmaya çalıştı, sonra gitti bayıldı. Kendi kendine oydu tuşacak kaldı ya. Şalak ya. Çok şalak bir iş o ya.
Evet evet. Neyse kalsın bu burada. Hanginizi seçeyim acaba, hanginizi? O piti piti, kayameli sepeti, terazi lastik, Oğuz mu gelsin? Ters maske mi gelsin? Patron gelsin patron. Ya yürü git yan başıma bela mısın kardeşim sen? Niye sürekli bana sataşıyorsun ya? Seni alacağım patron. Arkadaşlar baktım şimdi. Bakayım. Aha arkamda patron bebekle konuşuyor. Dur bakalım dur. Evet patron. Son duanı et. Ya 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 bana bir şey yapma, bana bir şey yapma. Ne olur ne olur bana bir şey yapma. Igor. Neredesin Igor, hadi. Kazma verdik hala gecikiyorsun ya. Ya çıkacak ne yapayım lan? Hı? Şuradan şey alalım. Patron sen de kazmayı al, çık bakayım oradan. Hadi bakalım kurtulduk gençler. Oğuz. Sen ne yapıyorsun lan Oğuz? <laughs> Aferin balon kafa, aferin. Çok güzel oldu, aferin. Kaçma nerede? Heh, kaçmayı alayım. Şurayı kıyalım. Oh be kurtulduk be arkadaşlar, parmaklık da aldım. Valla çok işimize yarayacak. Ha oğlum hadi lan bizi buradan çıkarsana lan. İki saattir burada duruyorum. Dura dura kafam iyice şişti lan. Tamam tamam balon kafa merak etme çıkaracağım. Ee, taş maskeyi de kurtaralım. Aha açılmıyor. Aha açıldı. Taş maske. Seni de kurtardık. Ee, Oğuz yaşlarını da kurtaralım şöyle. Taş maske de geldi yanıma arkadaşlar. Çok seviniyorum. Balon kafa da orada. Oğuz yaşlarını da kurtaralım. Arkadaşlar gidelim ama. Lan oğlum bir dakika lan bir dakika. Bir de örümcek midir nedir o vardı lan. O nerede oğlum? Ya nereden bileyim ya örümcek kardeş. Bilmiyorum ki, şimdi oraya gidersek. Orada bir şey var böyle kocaman bir şey var. Acayip korkunç bir sesi var. O bir şey eğer var ya öldüyse bittik bittik arkadaşlar, bittik diyorum size ya. Lan oğlum öyle şey olur mu lan? Örümcek kafayı arkada bırakıp biz gidecek miyiz lan? Oğlum erkekliğe sığar mı lan bu? Ya arkadaşlar bakın biz kurtaralım tamam mı? Zaten evde var. Eve gidelim, orada kendimize ekipman falan yapalım. Şu bir şekilde geri gelip kardeşimizi kurtaralım. Zaten onlar örümceği öldüremezler. Örümcek çocuk ee, örümcek çocuğu niye aldı acaba? Bilmiyorum ki. Hım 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 hım. Ya ne diyorsun, senin ağzını nasıl açacağım ben onu da bilmiyorum ki ya. Lan oğlum örümcek çocukta elmas vardı lan, elmas. O yüzden onu kaçırdılar, oraya koydular. Onlar elmasları istiyorlar oğlum, elmasları.
Ya ne elması? Tamam o zaman daha iyi. Elmasları söylemeden hayatta öldürmezler onu. O da zaten söylemez elmasları. Lan oğlum aferin lan, doğru doğru. Hayatta söylemez lan. Oğlum o örümcek var ya, her şeyi çok iyi korur ha. Tamam tamam, çok güzel oldu işte arkadaşlar. Biz gidelim ekipmanlar, silahlar, milahlar yapalım kendimize. Sonra da gelip hepsini teker teker öldürürüz ve örümcek kardeşimizi kurtarırız. Anlaştık mı? Anlaştık lan, anlaştık lan. Hadi gidelim oğlum, hadi gidelim. Yoksa bizi burada gıtır gıtır geçecekler ha. Tamam tamam, gidiyoruz gidiyoruz, hadi bakalım, gelin gelin. Beni takip edin arkadaşlar. Beni takip edin. Şuradan kaçmaya başlayalım bakalım. Ana gündüz olmuş la. Aa, şuradan kaçmaya başlayalım bakalım. Ulan neye çıkmış acaba? Çok merak ediyorum ya. Arkadaşlar geliyorsunuz değil mi? Tamam tamam, güzel güzel. Gelin gelin. Aa bu ne ya? Ne bulduk arkadaşlar? Lapis lazuli. Oo, lapis lazuli bir işimize yarayabilir. Allah güneş yetiyor lan. Ulan bakalım bunun sonunda nereye geleceğiz arkadaşlar ya. Anya anya. Hadi bakalım hadi bakalım. Ya bilmiyorum. Çok da meraklıyım biliyor musunuz? Yani evim şimdi benim vardı. Allah hava çok kayıyor arkadaşlar. Buradan nasıl kurtulacağız oğlum? Lan balon kafa. Lan oğlum buradan nasıl kurtulacağız lan? Oğlum çıkın çıkın. Lan o iş çok karanlık. Bize ateş lazım, ateş ateş. Bunu alayım lan. Hah. Bunu da alayım. Ateşte yağmadan nereye gidiyoruz oğlum?
Igor.
Aya aya duydunuz mu?
Igor oğlum. Lan sana çabuk demiyor muyum? Beşe kadar sayacağım. Eğer hala gelmezsen
Ya ne diyor ne diyor?
kendim geleceğim.
Ay ya arkadaşlar ne yapacağız arkadaşlar, kendisi gelecekmiş. Lan oğlum patron hadi çabuk çabuk al şu ateşleri de gidelim lan. Tamam tamam tamam. Şöyle alalım. Hepsini alalım, bize çok lazım olacak bu ateşler. Hadi gidelim arkadaşlar, hadi gidelim hadi gidelim. Ulan ya ulan ya gelin gelin. Oğuz nerede arkadaşlar? Ya Oğuz sen de buradasın. Vallahi ne olacak bilmiyorum, inşallah buradan kurtuluruz. Hadi bakalım hadi bakalım.